Öldürdün mü lan?
Öldürdüm lan. He. Aa burada.
Helal olsun. Kaldıysa tekrar öldürelim onu. Gördüm. O da öldü. Güzel. İkisi öldü.
Tamam.
İkisi de öldü. Çağır.
Şey indir. Asansörü indir. Ben adamı unutmuyorum.
İkisi de öldü.
Ama adamlar içeri girmiş ha. Çabuk ödül al.
Oo çok kalabalık. Çok kalabalık. Aşağı in, aşağı aşağı.
Buraya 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 önüme gel, önüme gel.
Burada burada burada. Çok iyi.
Şurası.
Tanesi şurada. Adam çekiyorum. Kapıyı korusan. Çok iyi. 3 kişi kaldı. Var mı?
Ben bunu aldım, sen şunu al.
Tamam alıyorum.
Kadveli sana bıraktım. Şey aldım ben. Süpürücüyü aldım.
Tamam. Bunu da ayarlayalım. 3 kişi var daha var dışarıda.
4.
4. 100 para çıktı lan.
2 şey, eline tabanca yoksa şunu al.
Ha, alacağım. Şu adam.
Kapıyı açıyor.
Yok yok, kapıyı açmıyor. Temiz daha. Uzaktalar.
Şurada bir
Kaç gözün var senin?
5.
Tamam bir dakika. Tüfek kurşunu bir şey yok değil mi burada? Tamam. Nerede çıkış?
Ha, 2 kişi kalmış. Bakayım. Aynen. 2 kişi kalmış.
Neredeler?
Bu tarafta. Adamın birini bir daha lootlayayım ben. Göz kullanırım diye tutamamıştım.
Arkaya çıkabiliriz aslında. Onlar gelir arkamızdan. Ne diyorsun?
Benim filtre var. Dikkat edin.
Evet. Uzaktan avantajlı onlar ya. Çok avantajlı. Devam edelim. Tüketilebilir var şurada Ali.
Benim tüketicilerim dolu herhalde. Dolu.
Oğlum mu? Tamam.
Şuradan geç. Şu binaya gir.
Giriyorum.
Mal zombi.
Şuradalar Ali. Ha, tam ön tarafındalar. Baktın mı gözüne? Neredeler?
Burada.
Öldü bir tanesi. Bir tanesi öldü. Basıyorum.
Geliyorum. Ya yandım ya.
Öldü. Bir tane daha var, bir tane daha var. Bak etrafa nerede?
İki tane daha var. İki tane daha var. İki tane. Burada. Sen bunları öldürmüşsün sen bunları.
Kaza girdim yine. Ha öldürdüm. Ha öldürdüm. İki tane daha mı var daha?
Demek ki onlar şey yapmamış. Onlar öldürmemişler birbirlerini. Kaçmışlar orada.
Ha geldi. Çok yakın. Bomba atıyorum, bekle. Bekle, bomba atıyorum, bekle bekle bekle.
Bu tarafa at, bu tarafa at, sol tarafa at. Burada sağımda.
Vurdum bir tane. Vurdum bir tane daha. Bekle.
Can basıyorum.
Tamam, ben de basıyorum.
Flash atacağım şimdi.
Tamam bekle. At flash'ı.
Kör olmadı.
Bekle, bomba atacağım. Vurdu bana. Kaçıyorum geri. Bekle bekle bekle. Ben de bomba atacağım.
Bomba geliyor.
Vurdu bana bir tane daha. Bekle bekle bekle. Çok iyi. Süpersin be. Çok iyisin.
Eyvallah.
Bütün server wipe. Bekle diyorum sana, hala pushluyorsun ya. Sen onu iki biz vuralım.
Gazımı almıştım. <chuckles>
Tamam, temiz herhalde. Bütün server wipe lan. Hepsi öldü. Kolsuz build yapmış bu.
Güzel.
Bakayım bunda ne var? İkisi aynı build yapmış galiba. Bakalım. 8 avcı. GG 1250 aldık. Vursaydık demek ki daha fazla alacaktık. Şeyi, boss'u biz kesseydik. O girişe tuzak atmış. Öldü mü adam? Adam öldü mü? Beni vurdum adam. Dikkat et. Benim vurduğum adam acaba öldü mü ya? Trade olduk mu? Anlayamadım.
Yok.
Çok iyi. Az ama sağlığına.
Evet.
Çok iyi. Arkadakilere dikkat et.
Uzakta bekliyorlar bayağı.
Tamam, süpersin. 50, 100 canım var ya.
Biraz yaklaşmış şu tarafta.
Tamam. Uzaktan vuruyor. Fazla vuramıyor. Şu yaklaşana oynayalım mı? Şu arka tarafta.
Olur.
Dikkat et, tuzak olabilir içeride.
Ya burada tuzak var zaten. Abi adamlar her yere tuzak koymuş. Uzaktan vuruyor.
Vurdum bir tane. Aşağıda. Tam önünde bak.
Ya uzakta da var. Uzaktan da sıkıyor ya.
Ha, gördüm gördüm. Öldü o da öldü. Ali öldü o da.
Yakındakini mi öldürdün?
Aha, yakındakini öldürdüm. Uzaktaki var. Uzaktakinde Winfield var.
Çok uzakta.
Çok güzel. Açıkta. Çok güzel. Tamam, şimdi yak onu. Adamın ölüsünü bul.
Seni kaldıracağım.
Beni öldürürse kalkamam ha tekrar. 50 canım var.
Gel gidelim şimdi.
Bana deniyor. Şuraya gitmiş. Vurdum bir tane. Öldü.
Çok iyi.
Tamam.
Diğerleri çıkışa gidiyor. Bunda da Winfield artı şey var. Negan.
Diğer vurduğumuz adamları unutmamadım. Nerede onlar?
Dur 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 dur.
Var mı tüfek kurşunu falan bunda?
Yok ya, bu normal Romero ile girmiş.
Oha 1000 dolar çıktı la.
Oo. Aa bak <laughs> bak bu benim build'im bak şu an. Şu adamdaki build benim build'im.
Diğer adam nerede vurdu?
Ha bu.
Alamıyorum.
Neden?
Almışım bunu galiba.
Ha, olabilir.
Hadi çıkalım. 1000 dolar çıktı ha. Zengin oldum. Ya. 1870 aldım.
Ben kaç aldım?
Kaç aldın?
643.